Yani havada kırarsın kolunu. İlla alayım başka bir şey yapayım diye bir şey yok. Yani gel, alır. Pozisyondayım. Neydi? Girdik. Bam! Yaptık. Olay bitti. Hop! Hop! İnsanlarda şu var, tut. Herkes daha artık bırak beni falan. Sıkı tutabilirsin. Sıkabilirsin, yapıştırabilirsin. Güzel. Diyaframını iyi bak. Boğazını iyi bak. Çok azıcık açıldım. Duvar. Orası bende. <laughs> Aynen. O yüzden şimdi kafa atıyorsun, vurdum, kırıldı zaten boyun. Böyle çıkıp <laughs> ya o motor ya, elinde tutabilirsin yani. Buradayım, vurdum, bitti. Yani veya başka bir şey yapabilirsin. <laughs> Neydi? Girdik, bam yaptık, olay bitti. Hop, hop. İyi misin? Dirseklerini yere koyma, gel. <laughs> Gel. Adam benim hani seni görmeyince birileri telef oldu zannediyorlar. Gel. <laughs> Yani neydi? Buraya girip aynı anda vurdum zaten. Olay al. Pozisyondayım. Bir tane vurdum mu?
Yok hocam. Bir tane gelmedi. Hep duruyor bir yerde.
Vurmuyoruz oğlum.
Telef oldu zannediyor adam.
Harbiden dövüyorum zannediyorlar ya. Tamam. Ya şimdi insanların canının yanmaması mümkün mü? O kadar hareket yapıyorsun, sürtüyorsun. Yani küt yapmıyorsun ama değiyorsun. Kemik çarpıyor. Ben değiyorsun derken vuruyorum. Ona da bahane. <laughs> Ona da bahane bu arada. Yani hareketleri yaparken şu detayı vereyim bak. Dedim ya, ilk hareket tekniktir. Yani bütün pozisyonlar. Yani kurtuldum, teknik bu. Devamı doğaçlama. Unutmayın. Yani bu olur, bu olur, buraya girersin. Yani buradayım, adam teknik. Yani havada kırarsın kolunu. İlla alayım başka bir şey yapayım diye bir şey yok. Yani gel, alır. Şimdi ilk hareket, sizi kurtaran ilk hamle, teknik, devamı doğaçlama. Nasıl kurtulduğunuzun hiçbir önemi yok. Ya da bıçaktan değil illa, tut onu. Ya yapış şakaları. İlk hareket değil mi? Bu tekniktir, beni kurtaracak hareket. Ya da bu tekniktir. Her şey teknik ama ilk hareket teknik. Yani ilk hareket doğal refleksten başladığınız ilk hareket, devamı vücudun kendi o gelişi güzel, gözünüzün gördüğü açıya göre, boşluk bulmasına göre yaptığı saldırılardan ibaret. Vurdum. Sıkı sıkı tut, neyse, sıkı tutabilirsin. Şimdi mesela şöyle bir teknik sakın yapmayın. Bırak, sen ısrarla bırakma.
Adam da ısrarla bırakmayacak çünkü. Gene ısrarla bırakma. Ucuna doğru. Ya da adam asılmış vaziyette kafa atacak. At kafa. Vücudun ilk verdiği tepki, ilk tepki doğru olursa sıkıntı yok. Bak, vücudun ilk verdiği tepki doğruysa 2, 3, 4, 5 istersen 100 tane fark etmiyor. İlk tepkiyi doğru verin, olay biter. Şimdi kafa atıyorsun, vurdun, kırıldı zaten boyun. Bitti, ne yapacak bu adam? Tutuyor. Şu anda derste iki yerden tutuyor. Yeri kırıldı, düştü, bitti herif. Ya da burada vurdu, bitti. Yani ilk hareketin etkisi sizi ya kazandırır ya kaybettirir. Başka bir şekilde yapabilirsin. Ya başka bir şey yapabilirsin. <laughs> Nereye vurduğunuz önemli. Nasıl vurduğunuz önemli. Mesela boğazını sıkıyor değil mi? İnsanlarda şu var, tut. Herkes daha atıp bırak beni falan sıkı tutabilirsin. Sıkabilirsin, yapıştırabilirsin. Güzel. Diyaframını iyi bak. Boğazını iyi bak. Çok azıcık açıldı. Duvar orası bende. <laughs> Ayakları değil. O yüzden hassas yerlere vurduğunuzda kişinin size zarar verme lüksü sıfır. Ama dediğim gibi yani şu anda adam böyle sen böyle sırt üstü istersen, şimdi böyle sırt üstü olur. Hani şunu şimdi dersi yaparken kibar yapıyoruz belki biraz. Hani biraz sıkıyoruz ama adam böyle gelmiyor. Çok az canını yakacağım. Kafana dikkat et, çarpabilir. Bunu yapınca adam böyle geliyor. Yani anladın mı? Hırsla geliyor. İşte o saniyede hareketi yapmış olmanız gerekiyor. Aynı şiddetle yap, hiçbir şey yapmayacak. Canını bile yakmayacak. Aynı şeyi sıkabilirsin, sarsabilirsin. Bunu yaptığınız zaman, bunu atladığınız zaman öldüğünüz anlamıdır. Bir daha yapalım. Tamam, sıkabilirsin. Tepkiyi direkt vermeniz lazım. İyisin değil mi?
İyiyim hocam.
Yani yaptı, ölüyor mu? Zaten öldürecek. <laughs> Uğraşırsan daha çok öldürecek. Çünkü tut yakalarından ya da boğazından önemli değil. İnsanlarda şu vardır ya, sen bunu yaptıkça bak karşı tepki veriyor. Yani sen bunu sıkmasına mani olamazsın ki. İtmesine mani olsun. Adam daha çok sıkacak. Bırakmamak için. O yüzden buraya değil, tam tersi yerlere. <laughs> Yeter.